Filtremizi temizlemeye geldik. Ee, şimdi ilk olarak şu aşağıdakinden başlayalım. Şuradan ilk önce basınca baktım. Basınç ikiye gelmiş. Karşıda basınç var gübre tankının. Oradan anlıyoruz tıkanıp tıkanmadığını. Şu an ikiye yaklaşmış. Diğerine de aynısını yapacağım. Hop, buradan açamam. Şuradan uzanayım. Bu e, filtrelerde de şimdi normalde su temizlenip aşağıya gidiyor. Bu vanayı kapattığımızda su filtrenin içinden dışına doğru oluyor. Yani komple temizlenmiş oluyor. O yüzden şimdi ilk önce kapatıyorum. Suyu tersten vermiş oluyorum. Ve filtreyi açıyorum. Genelde pislik gelmiyor ama burayı sulama kanalından suladığımız için iki üç saatte bir gelip filtreleri temizliyoruz. Filtrelerin ikisini de temizledik. Şimdi eve dönüyoruz. Burayı e, dün sulamıştık. Bugün de diğer kalan kısmı suluyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sulama işlerimize son gaz devam ediyoruz. Acaba çok mu parladım böyle olunca? Neyse. E, şimdi sabah gittik, bir filtreyi temizledik, geldik. Daha sonrasında şimdi de diğer su motoruna gidiyoruz. Onda da hattı değiştireceğiz. Yani dirsek değiştireceğiz, yeniden çalıştıracağız ve sulamaya devam edeceğiz. Kabaklarımıza ikinci suyu veriyoruz. Ee, şimdi gidip o tarlaya hem gübrelerini atmış olacağız. İkinci suyla beraber artık o tarlada gübre işini bitirmek istiyoruz. Gübre tankerini başka bir tarlaya götüreceğiz. O yüzden de e, ikinci suyunun ikinci kurumundayız. Zaten iki kurum bugün bu kurumla tarla sulaması bitmiş olacak. Kabak tarlamıza geldik. Şimdi birinci hat çalışıyor. Sakarya Nehri'nde su motorumuz kurulu. Oradan su motorunu durdurup dirseği değiştireceğiz. Daha sonrasında bu hat çalışacak. Su motorunu stop etmeye gittiler. Ben de buradan dirseği değiştireceğim şimdi. Yani dirseği dediğim daha doğrusu e, şurayı, bu ana hattı takacağım. Onların stop etmesini bekliyorum. Bir de şu çalışmayan borular var ya, onları çalıştıracağız. Onlar bir stop etsin. Ben de hemen değiştireyim. Teli belime bir sabitleyeyim. Hı. Allah.
Şunu alta geçireceğim. Sonra bunu böyle çekeceğim bu tarafa ama gücüm yetmiyor. <laughs> Her zaman olduğu gibi. Şuradan da azıcık çekeyim. İçinde su olduğu için bayağı bir ağır borular gelmiyor asla. Tutulmuyor da. Şunu çevireyim bari bu tarafa. Bu da mı yetmeyecek buna? Allah Allah. Heh, oldu. Mandallar tamam. Burası tamam. Şimdi burayı takmak asıl mesele. Hadi bakalım. Tamam. Allah. Da tamam şu. Tamam.
Dur sal geri.
Bir.
Bir, iki, hadi.
İki. Üç. Tamam. Tamam.
Aç vananın birini ileride dolsun. Onu yıkayıp buraya götüreceğiz. Bak
Su motorumuzu da çalıştırdık. Şimdi hattı kontrol ederek diğer başa çıkacağız. Huni ve mazot bidonu da götürüyoruz. Bir de tarlanın her yeri çamur.
Allah!
Heh.
Yürüyene kadar
Evet. Çizmelerime bak ne hale geldi. Başa nasıl çıkarız bilmiyorum. Bu arada kabaklar da çiçek açıyor arkadaşlar. Bakın başlamışlar tek tük öyle. Oy öldük.
az mola mı verdi?
<laughs> Evet, harbiden bu tarlanın bu kadar uzun olacağı aklıma gelmemişti. Evet arkadaşlar, orada hatalı, tıkalı olan bir tabanca yoktu. Şimdi başka bir tarlaya gidiyoruz. Filtreleri yine sabahki gibi temizliyoruz. Daha sonrasında gübreyi açacağız. Gübrenin vanasını açacağız. Gübreyi de tarlaya göndereceğiz.
Alt aşağıya temizledim.
Öbür aşağıyı temizledim, evet. İkisini de temizledim.
Debriyaja bastım.
Tamam.
Çok yumuşak.
Çabuk ol hadi.
Şimdi gazı azıcık taktım mı biri?
Taktım hadi.
Gaz kaçta olmalı?
El frenini indirmedin. Gaz bir buçuğa doğru olsun.
Bismillah. Allahu Ekber, çıkıyorum.
Hadi. Adamlar geliyor. Hadi gaz ver, gaz ver. Çok değil.
Verdim abi.
Tamam.
Vallahi ver, yaptım. <laughs> Bak sakın koyma buraları. Vallahi koyma.
Koyacağım. <laughs> Tamam.
<laughs>
Sağdan böyle bu ayar git güzel. Hayır, bu ayar git, bayıra anca çıkarsın hadi. Bir de çıkamazsan geri geri giderse araba ne yapacağız?
Oo!
Bas hadi gazla. Hadi.
Verdim. Veriyorum.
<laughs> Saf.
<laughs>
Araba geri geri gider mi?
Ne bileyim. Şu an beynim o kadar boş.
Evet arkadaşlar, Feyza da artık araba kullanmayı öğrenecek. Şeyden gidelim, Mera'dan gidelim ya.
<laughs> Olur abla vallahi.
Nasıl fikir?
<laughs> Asfalttan daha rahattır.
Sağdan git.
Ya karar ver.
Sen soldan gidince sol şeride taşıyorsun. Sağdan git deyince de Mera'ya çıkıyorsun.
Neyse arkadan gidelim. Şimdi ikiyle dönebilir miyim?
Feyza yok, dönemezsin ya.
Asıl sıkıntı. Dönemez miyim?
<laughs> Hayır, döner.
Abla bak.
Feyza şimdi arabayı kullanmayı öğreniyor.
Gaza kısıyorum. Buradan mı kaçıncıdan?
Fark etmez hangisinden dönersen dön.
Abla. Abla karar vermen lazım.
Dön şundan.
İkiden dönüyorum.
Dön.
Gazı kıstım.
Gelen yok arkadan, dön. Feyza araba sürmeyi öğrenmesi lazım artık. Ee, şu anda onuncu sınıfa gidiyor. Ben on yaşındayken tek başıma tarlaya gidip gelebiliyordum. Feyza şu anda daha yeni yeni öğreniyor. Babam da ona bir ay süre verdi.
Abla.
Daha doğrusu ikimiz sağdan git, bir şey yok.
Abla. <laughs> Çok korkuyorum abla.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ben şu an elimi kaldıramıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Babam da bize bir ay süre verdi.
Ben garaja giremem bu arada.
Tamam, sen kapının önüne dur yeter. Debriyaja basacaksın, frene basacaksın.
Gaza Tamam, debriyaja bastım.
Yavaş basacaksın frene. Bas. Debriyaja bas. Az daha git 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 git. Sağa dön. Tamam dur.
Durdum.
Şaşkın.
Çekiyorum el frenini.
Çek vitesi boşa al. Dur. Heh.
Boşta. Çek.
Babam Feyza ile bize bir ay süre verdi arkadaşlar. Yani Ağustos bire kadar dedi ki bu arabayı sen öğreteceksin, sen de öğreneceksin dedi.
Allah'ım.
O yüzden yavaş yavaş biz de e, ben de Feyza'ya veriyorum arabayı.
Oo.
Tarla yollarında gidip gele gidip gele gidip gele öğrensin diye. Ben öyle öğrenmiştim. Feyza da şimdi öyle öğrenecek. Artık kendisini tek başına gidip tarlaya, ne bileyim, filtreyi temizleyebilmesi lazım en azından. Tabancaları kontrol edebilmesi lazım.
Bak onları yaparım da arabayı süremem. <laughs>
İşte ama kendin gitmen lazım. Ben gittikten sonra zaten ben tabancayı kendim kontrol ederim. <laughs> Senin ne işin var, değil mi?
Birazcık sorumluluk alman lazım artık.
Of aman.
Dedem bugün yeni semaver almış. Pırıl pırıl parlıyor, görüyorsunuz. Bunu ilk başta bir e, boş olarak yakacağız. Bir içi bir temizlensin falan diye hani. Daha sonrasında çay demleyeceğiz. Şimdi annem buraya bir sürü bir şeyler getirmiş, odun parçaları falan. Bunlarla ben bir yakayım semaveri güzelce, şöyle bir keyif çayı içelim semaverde. Yani uzun zamandır semaver alacağız alacağız alacağız. Bugün anca <laughs> alabildik. Yani daha doğrusu bugün annemler pazara gitmişler. Aldılar. Daha öncekilerinde hep böyle bir alelacele pazara gidip hemen meyve sebze alıp geliyorduk. Bu sefer baş etmişler semaver almayı. Galiba çamın tek sevdiğimiz yönü bu kozalaklarının çok güzel semaver tutuşturması. Sürekli bahçeye pislik oluyor bu kozalaklarda ama biz semaverde, mangalda onları kullanıyoruz tutuşturmak için. Onun dışında o çam iğneleri falan sürekli bahçede pislik oluyorlar. İçinde ilk kaynayan suyu döktük yere. Şimdi buna ikincisine tekrardan temiz su dolduruyoruz. Bununla çay demleyeceğiz. Semaverin suyu burada kaynarken biz de şimdi Feyza'yla kirazlarımızı toplayacağız. Kirazlarımız baya baya kızarmaya başladılar. Çoğu pembe ama kırmızıları da var arasında. Şöyle şöyle. Bunları toplayacağız şimdi bugün. Ee, bizim yaklaşık on beş sene sonra bahçemizden ilk defa kiraz toplayacağız. Ee, şu kamelyamızın sağ tarafında büyük bir kiraz ağacımız vardı şurada. Oradan yine bunun gibi böyle büyük büyük bayağı bir topluyorduk kiraz. Sonra o kiraz yapmamaya başlayınca, o meyve ağacımız kiraz yapmamaya başlayınca biz de onu kesmiştik. Daha sonrasında işte yeni, yeniden buraya e, fidan şeklinde diktik. O da bu sene ilk defa bize kiraz yaptı. Bunlardan başlıyorum toplamaya. Hafif şu kırmızı, koyu kırmızı değil de böyle bunları da toplayacağız. Kopanları alacağız yani daha doğrusu. Ben merdiven de getirdim buraya. Merdivenle şimdi şu üstlere çıkacağım. Yukarılarda bayağı olgunlaşmış olanlar var. Onları da toplayacağım. Şurada bir tane bayağı bir olgunlaşmış var. Şu kırmızı. Allah! Düşüyordum he.
<laughs> Rüzgar yapacağım.
Ana kuşlar bayağı yemeye başlamış ha bunları. Onları da alıyorum da kuşlar iyice dadanmasın diye kırmızılarına. Şimdi başka şunu alalım, bunu alalım. Bunu da alayım. Şurada var bir tane.
Bak bitti.
Ha?
Dal eliyorum bakın şu an.
<laughs> Dal mı eliyorsun?
Bu da bitti.
Oo, şurada gördüm iki tane kocaman.
Bu da bitti.
Şöyle.
Bu da bitmiyorsun dalları.
Cı. <laughs> Evet arkadaşlar, kirazın içine girdim resmen. Şu dallara uzanabilmek için ama var mı daha?
Bak daha küçücükken.
Nerede hani?
Daha küçücükken toplayamıyorsak bir aynen.
Büyüyünce nasıl toplayacağız?
Artık.
Seranın üstündeyim bak. Seranın üstündeyim şu an. <laughs> Seraya tırmandım resmen. Bitti herhalde ya artık.
Göremiyorum.
Bak şurada var.
Nerede?
Bak şurada.
Dur göremiyorum hani.
O bak o dalda.
Ha şurada mı?
Evet.
Tuttun mu?
Evet tuttum.
Bunu kuşlar yemiş bak.
Ya dararım.
Maalesef. Yaklaşık yarım kilo kadar falan bir kiraz çıktı ağaçtan. Ee, daha beyazlı olanları da topladık. Mesela şunlar gibi, şunlar gibi. Kuşlar zedelemeye başlamış. Ee, o yüzden en azından midemizden geçsin dedik. Evet onun. Su kaynadı. Çayı demliyorum şimdi. Ben çayı demlerken annem de süpürge yapıyor. Onun sesi geliyor yani. <laughs> Bozulan motosikleti şimdi pikaba yükledik. O da sanayiye gidecek. İple bağlamadık daha. Şu an Şaban abi tutuyor. İple bağlayacağız. İşler birazcık karışık. Babam mı gidecek, dedem mi gidecek, ben gideceğim mi, gitmeyeceğim mi? Henüz bilmiyorum. Bu arada bu at da bana bir kişine de az önce aklım çıktı. Motosiklet ittirirken. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dedemle çiftelere gidiyoruz. Motosikleti götürüyoruz. Onu da bagaja zaten yüklemiştik. Motosikletçiye motosikleti getirdik, bıraktık. Şimdi de çarşıya ineceğiz. Bakalım kaç dakikada yapacak bilmiyorum. Eğer bir iki saat yaparsa onu bekleyeceğiz. Motosikleti sanayiye bıraktık. Abi bir iki saat içinde yaparım dedi. O yüzden biz de e, ilçemizin güzelliklerinden biri olan Sakaryabaşı'na geldik. Birazcık dedemle burada vakit geçireceğiz. Daha sonrasında eğer motosiklet yapılmış olursa motosikleti alıp köye döneceğiz. Köye geldik. Şimdi bindirdiğimiz rampadan yeniden indireceğiz. Çünkü tarlaya gitmem gerekiyor. Ee, giderken motosikleti de <laughs> bagajda götüremem yani. İndireceğiz. Şuraya bırakacağız. Muhammed abiler geldiği zaman alırlar artık. Çünkü ben onu taşıyacak gücüm yok. Motosikleti indirdik. Şimdi çapalarımızı aldık ve tarlaya gidiyoruz arkadaşlar. Kavunlarımızı kazmaya gideceğiz. Hem ee, köklerini dolduracağız hem de çapa yapacağız onlara bir güzel. Allah, tek elle de anca bu kadar oldu. Su var bir de elimde. <laughs> Suyu da şuraya atayım. Bir de bu arada kanolalarda çiçek açmıştı. O yüzden drone'umu da aldım. Bakalım drone'la bir şeyler çekebilecek miyim? Ben de merak ediyorum. Çünkü arılar var içinde ve çok fazla yani. Oh, şapkam uçtu be. Kaç kovan olduğunu bilmiyorum ama vozur vozur arı dolu yani orası. Drone'la çekim yapıp arıları coşturup hepsini bana mı saldırtıracağım? <laughs> Yoksa sakin sakin uçuşumu ve çeki, çekimimi yapıp geri mi döneceğim? Göreceğiz hep beraber. Babaannem bastonuyla da olsa yürüse bile valla kavun kazmaya geliyor. Şimdi kabak tarlamızın arasında kavunlarımız. Oraya doğru ilerliyoruz. Bu arada kanola tarlası da sapsarı gözüküyor. Ben drone'la çekim yaparken annem de işte iki sıra kadar kazdı. Şimdi ben buradan devam edeceğim. Anne sadece etrafını mı kazayım, ne yapayım?
Sırayı otları kazarak gitsene.
Ama benim çapam küçük. <laughs> Haksızlık bu.
Olsun bir şey olmaz.
Ben daha çok çapa vuracağım.
Niye almadın hambardan?
Ne bileyim ben, büyük olanı ben alayım, araları ben kazıyım. Siz ocaklayın, olmaz mı?
Ver. Ver hadi.
Al. Toprak da nasıl kurumuş yalnız ha.
Kepir.
Bu kavunları da harbiden on beş tane falan ekmişiz yani. Bu ne böyle?
Ne on beş?
<laughs> Onlar da en arkadan yetişir artık tohumlarda.
Olsun yeşil yeşil. Ha onlar olmaz, onlar öbürleri.
Olmaz mı o toprağın altındaki tohumlar?
Bu onlar bastırır, bunlar büyük.
Olsun canım.
Kanolanın yanına gideceğim şimdi. Ee, mühendis Hasan abi gelmiş. Onunla kanolanın son durumunu değerlendirdikten sonra annemlerin yanına geleceğim ve e, buradaki çapa işini halledip eve döneceğiz artık.
Bunun hepsi bak meyve tutmuş bunlar da.
Hmm.
Çiçeğini döktü.
Şu küçük küçük olan şeylerden mi tohum olacak yani şu uçları?
Bu bak bunun içi full tohum da olacak şimdi.
Şu hatta.
Bunu büyüyecek böyle.
Hı hı.
İçinde tohum yapacak bunu.
Tohum yapacak.
Aynen bu şekilde olacak.
Küçücük. Narin hani falan diyorlar ya kanolaya. Bundan dolayı değil mi? O zaman hani mesela döküyor tohumunu falan diyorlar. Çok e, silkelendiğinde aynen.
Ha, aynen kuruyunca aynen. Bu şimdi bu şekilde bakla oluyor.
Hı hı.
Sonra bu bakla kuruyor. Kuruyunca içinden tohum taneleri çıkacak bak.
Çık çık.
Daha olgunlaşmamış zaten.
Aynen. Küçük küçük.
Daha yeni süt içinde. Aynen bu şekilde nasıl söyleyeyim? Bakla. Şey yapabilirsin ya, bezelye gibi.
Hı hı.
Aynı bezelye şeyi gibi olacak.
Bezelye gibi olacak. Kavunlarımız baya baya meydana çıktı böyle çapa yaptıktan sonra ve ocakladıktan sonra. Artık buradaki işimiz bitti. Şimdi gidiyoruz. Bugün oradan oraya gezerken babamlar da ayçiçeklerine damlama yaymaya başlamışlardı. Gelmişler eve. Boşları indirdiler.
Ay abla aklım gitti ya.
<laughs> Korktun mu?
Evet, ben de kim bu diyorum.
Bugünü de bitirdik sayılır. Ee, ama gübreyi açmayı unutmuşuz arkadaşlar. Gübrenin sadece giriş vanasını açmışız, çıkış vanasını açmayı unutmuşuz. Belki bir iki saat sonra tekrardan onu e, istop etmeye gidebiliriz. Tarlaya geldik şimdi. Saat on bir bu arada. Su motoruna doğru ilerliyoruz. Bu ışık da bayağı güzelmiş ha. Bayağı güzel aydınlatıyor etrafı. Tabancalar çalışıyor şurada. Şurada da var şöyle. Biz de diğer hattın yanından su motoruna doğru ilerliyoruz. Su motorunun yanına geldik. Feyza ışığı tutacak. Ben de istop edeceğim. Kurbağa aklıma aldı desem. Kayıyorum çok fena. Evet, su motorunu istop ettik. Şimdi artık tekrardan arabanın yanına dönüyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.